altı sayılı kanun kaldırılmış değildir. beş bin sekiz yüz on altı yürürlükte olduğu sürece düşünceleri ifade ettikleri için insanlarımız yargılanmaya devam edecektir. Ve Türkiye hala düşünceleri ifadenin dahi suç olduğu çağ dışı üçüncü dünya ülkesi olma hüviyetini korumaya devam edecektir. Kanun kalkmadığı sürece Türkiye'nin çağdaşlaşması söz konusu olamaz. Yargılanıyor ve cezalandırılıyorsa o ülkede siz hangi cumhuriyetten bahsediyorsunuz? Cumhuriyet var ama Cumhur'un görüşü beyan etme eleştiri yapmaması şartıyla. Cumhuriyet var ama statükonun eleştirilmemesi şartıyla. Böyle bir ülkenin cumhuriyet olduğu iddiası doğru değildir. Bizler İnsan Hakları Savunucuları Derneği olarak düşünceleri ifadenin suç olmasını ve salt düşüncelerini ifade ettikleri için insanların yargılanıp ceza almasını insan hakları ihlali olarak görüyoruz. Önümüzdeki dönemde İnsan Hakları Savunucuları Derneği düşünceleri ifadenin suç olmaktan çıkartılması için daha etkin çalışmalar yapma kararı almış bulunuyor. Tüm halkımızı açıklıyoruz. Artık altmış yüz sene öncesinin bugüne hitap etmeyen kanunları bırakılmalı.